Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Söyle bakalım ne, neredeyiz? İ'lem ya men yesta'zimu.
Kema ennel hubbe men yezur.
Nasıl? Allah Allah. İ'lem. Ha, burada mıyız ki ya? Ha, orayı okuduk mu? Buradasın yani, öyle mi? Hmm, tamam. İyi. Tamam. Gayet güzel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem. Ey aziz kardeşim bil ki Mesnevi Arabi Nuri'den okuyoruz. Kema ennel habbete min bizuril hububati. Yani buğday ve arpa gibi danelerin tohumlarından bir tane ve nuves semerati ve meyvelerin de çekirdeklerinden neva neva. Bizim torunun adını Neva Belkıs koymuşlar. Buradan Kur'an-ı Kerim'de var ya, oradan almışlar. Bu millet işte ne yapacaksın? Kafası çalışmıyor. E, meyvenin çekirdeklerinden, çekirdeklerinden e, burada nüvadır da herhangi bir habbe İzâ sakabet fi kalbiha, Allah Allah, kalbini delip geçtiği zaman İzâ sukibet fi kalbiha demek daha doğru. Bir tane, yani ister diyor buğday, isterse meyvelerin bir çekirdeği. Kalbi deliniyor. Biliyorsun ağaç olması için veyahut da buğdayın üremesi için ne yapılması lazım? Patlaması lazım. Hı hı. Öyle değil mi? İzâ sukibet fi kalbiha, kalbi delinip de kalbi delindiğinde la tetekebberu bittenebbuti, asla yani nüvelenmek için, bitmek için kibirlenmez. Beni delemezsin, beni kıramazsın demez. Ne kadar misale bak ha. Kezalik aynı şekilde yani nasıl ki bir cevizin çekirdeği koskoca ağaç için hiç kibirlenmeden parçalanır. Nasıl ki bir buğday tanesi kibirlenmeden parçalanıp buğday şeyi olur, değil mi? Sürmesi olur. Kezalik aynı şekilde habbetü ene. İnsandaki o ben duygusu var ya, o da bir çekirdektir. Resulullah olur veya Ebu Cehil olur. Ebu Bekir olur, yani tekebbür ederse Ebu Cehil. Yoksa da Ebu Bekir olur.
Aynı şekilde ene tanesi de İzâ sukibet bi şu'ai zikri, Allah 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 zikrinin şuaiyle, şua dediği biliyorsun ış, ısı, ış, ışınıyla delindiği zaman la teteazamu tilkel enaniyetu, bu benlik kendisini büyük görmez, yani kibirlenmez. Bil müteferriaten bil intiaşi. Anlatabildim mi? Yani o intiaş dediği nasıl ifade edeyim? Biliyorum da o parçalanmadan dolayı, yani dal budak salmadan dolayı. Bir bak bakalım, tam karşılığını birdenbire anlayamadım yani.
Revival, tekrar hayata gelmek.
Hı? İşte hayata gelme. Hayata geliyor aslında. Yeniden hayata gelerek yani e, ve mütefer'ineten bil gafleti, yani gafletle firavunlaşarak enaniyeti şey olmaz. Anladın değil mi? Hı. Böbürlenmez. Ve mustahsineten ve müstenideten bi asari nev'i, yani kendi nev'inin ortaya koyduğu eserlere dayanarak, onlara sığınarak ben büyüğüm demez. Anlatabildim mi? Parça ene biliyorsun çok şeylere vesile oluyor ya, işte nev'inin eserleri mesela uçaklar işte, yani gemiler, bilgisayarlar. Ve mübarizeten ve meydan okumaz. Bir isyani isyanla li cebbaris semavati vel ard, gökleri ve yeri yaratan ve bir ismi cebbar olan, her şeye hakim olan Allah'a karşı isyanla karşı koymaz. Allah Allah. Vel evliyâ'u en-nakşibendiyyûne, Nakşibendi evliyaları muvaffakûne, başarılı olmuşlardır. Li fethi habbetil kalbi, kalp tanesini açmaya başarılı olmuşlardır. Ve keşfi tarikin kasirin, ve kısa bir yol bulmaya muvaffak olmuşlardır. Bisakbi cebeli ene, ene dağını delerek. Ve kesri ra'sin nefsi, ve nefsin başını keserek, kırarak. Bimiskabi zikril hafiyyi, gizli zikir deleceğiyle, ne diyorlar onu del, delecek şeye? Matkabıyla. Kema nasıl ki enne bi zikril cehriyyi, yani zikri açıktan olan zikirle de yuharribu tağutu tabiati ve yumezzaku. Yuharrabu, tahrip edilir. Tağutu tabiatı, tabiat tağutu. Tabiata tağut diyor. Tabi onu ilah olarak bakarsan. Hı hı. Ve yumezzaku, paramparça ediliyor. O da cehri zikir biliyorsunuz Kadirilerin. Hı hı. Ne kadar güzel bir bahis değil mi?
İ'lem, bilmiş ol ki ey kardeş, enne eb'ade en uzak ve evsa'a en geniş ve erakka en ince devairil kesreti ve tabakatiha. Allah Allah. Kesretin en ince, en geniş, en uzak tabakaları ve daireleri. Ne demek kesretin tabakaları, daireleri? Bana bak. Şimdi yeryüzünü seyret. Fanzur ila eferi rahmetillah. Dağlar, taşlar, denizler, göller. Dağlara geldik. Kesret ya çokluk. Binlerce ağaç çeşitleri. Bakın. İndik biraz daha ayrıntıya. Meyve veren ağaçlar. Biraz daha ayrıntıya indik. Subhanallah, o meyvenin her bir meyve. Mesela diyelim ki armut, dağ armudu. O kadar güzel olur ki ben çok severdim. Bunlarda bile diyor, hikmetin, sanatın ve Allah'ın ilminin eserleri parlıyor diyor. Çünkü bunu neye söylüyor? Bir kısım filozofların, hatta İslam filozoflarının cüz'iyata Allah'ın ilmi taalluk etmez dedikodularına cevap veriyor. Hmm. Üstad başka bir yerde de bir ağacı halk eden meyveyi başkasına bırakmaz diyor. <laughs> Anladın? Yani ne demek cüz'i şey? Cüz'i şey dediğin meyve o. <laughs> Evet. İn enne eb'ade ve evsa'a ve erakka devairil kesreti ve tabakatiha, bütün bunlar yetele'lev aleyha. Orada inci gibi parlıyor. Eydan aynı şekilde eserul hikmeti vel itkani vel ihtimami. Allah'ın hikmetinin, sanatının mükemmelliğinin ve her bir varlığa ihtimam gösterişinin eserleri, izleri parlıyor. Fe in şi'te, istersen fandur, bak ila nihayeti men basata. Allah Allah. Yani genişleyen, açılan, ve enteşere ileyhi ettekessuru, çokluğun yayıldığı ve de şey yaptığı, burası çok önemli. Yani iyice genişlediği min cildil insani ve sureti. İnsanın derilerine ve şekline bak bakalım. Litera göreceksin. Allah Allah. Ne kadar güzel bir hadise. Yuhaşşi kalemul kudreti. İşte burası bizim Mehmet Ali Bulut'un mesleği olan el falı. El falı doğru mu? Hakikati var. Yanlış mı? Hakikatsiz olanlar da çok. Bak diyor insanın suretine ve derisine bak. Allah diyor litera göresin. Keyfe yuhaşşi. Nasıl dipnotlar koymuş. <laughs> Yuhaşşi haşiye demek yani.
Kalemul kudreti, kudret kalemi haşiye koymuş. Sahifete cephedi, alnının sayfasına ve veşihi, yüzünün sayfasına ve keffeyhi, avuçlarının içine bir hutut, şu çizgilerle, bak şu çizgiler ve nukuş, nakışlar, bakın. Birinde on sekiz, diğerinde seksen bir. Dikkat edersen on sekiz ve seksen bir.
Evet.
Şimdi enteresan, bizim Mehmet Ali olsaydı, istersen onu konferansa davet edelim buraya.
Edelim.
Kıyamet kopar. Dedi ki hocam sende öyle bir çizgi var ki ancak dedi on milyon, yirmi milyonda bir olan adamda var. O çizgiyi şu anda ben tanımıyorum. Yani bilsem sende olmadığını gösteririm yani. Belki sende de var. Böyle okudu yani. Ve dediklerinin çoğu çıktı yani. Bir tanesi hariç hepsi çıktı. Çok enteresan. Yani illa yüzde yüz doğru söylüyor değil. Ama vaka şu. Bu kaderin çizgileri bunlar yani. Boşa değil bunlar asla. Allah Allah. Nukuşin nakışlar var. Ve alatin aletler var. Dallatin. Bunlar hep delalet ediyorlar manaya. Ala maanin manaları gösteriyorlar. Fi ruhil insan, insan ruhunda. Ve ala tairihil muallaki fi unukihi. Boynuna asılmış olan kuşuna, kuş dediği kaderine. Anlatabildim mi? İşaret ediyor. <laughs> Kuş dediği yani Kur'an-ı Kerim'deki bir ayete bakarak hmm. bakıyor, söylüyor bunu. Yani boynuna asılı olan kuşuna, yani kaderine işaret ediyor. El muşiri işaret ediyor. İlel kaderil mektubi fi fıtratihi. Yaratılışında yazılmış olan kaderine işaret ediyor. Hatta öyle ki lem tetruk hadihi tahşiyetu. Bu dipnot koyma. Bunlar hep dipnotlar. <laughs> Ya ne tatlı bir izah ya. Terk etmemiş. Menfeden li duhudi tesadüfil a'ma. Kör tesadüfün girişine bir delik bırakmamış. Yani hepsi maksatlı bunların. Şu çizgi niye? Bu çizgi niye? Hepsi manalı. Vel ittifakiyetil avrai. Ve kör tesadüf. İttifakiye rastlantı yani. Avra da yine yani şey demek. A'ber, gözü kör demek yani. Ula ne enteresan bir şey değil mi burası? İşte burası el falıyla alakalı en kıymetli yer burası. İ'lem, bilmiş ol ki ey kardeş. Ya men ibtela bi hubbi hadil hayati. Bu dünya hayatının sevgisiyle, sevgisine müptela olan kardeş.
Müptela olup da hatta hasipte, yani ta ki zannettin ennet ennel illetel gaiyete fil hayati, hayatta gai illet esas yani yaratılış sebebi hiyel hayatu ve bekauha, sadece yaşamak ve onu devam ettirmek. Biliyorsun bir şeyin dört illeti var. İlle-i failiye, ille-i maddiye, ille-i şekliye ve ille-i gaiye. Mesela bir şu sandalye, ille-i maddiyesi demir, öyle ve kumaş. İlle-i failiyesi usta. Öyle değil mi? İlle-i şekliyesi işte bu şekil. Bir de ille-i gayesi oturmak için. İnsanın da öyle. İlle-i failiyesi Cenab-ı Hak. Vesaire vesaire. Zannet ey diyor, böyle zannettin. Ve enne küllema evde'athu'l kudretul ezeliyetu fi cevheril insaniyeti. İnsan cevherinde ezeli kudret olan Allah'ın kudretinin vedia bıraktığı, yani emanet olarak bıraktığı her şey. Ve zevil hayati, ve sadece insan değil, hayat sahiplerinde vedia bıraktığı, emanet bıraktığı her şey. Her şey dediği min onu açıklıyor. Mini beyaniye. Yani minel cihazatil acibeti. Çok görülmemiş cihazlar. Göz gibi, kulak gibi, beyin gibi. Ve teçhizatil harikati. Olağanüstü şeyler, yani aletler. Bütün bunlar innema a'taha, Allah bunları sana vermiş. Sadece el fatirul hakimu, her şeyi yoktan yaratan ve hikmetle yaratan Allah, lihibsi hayadil hayati seriati zevali, sadece hemen zeval bulan, hızla ortadan kalkan bu hayatı muhafaza etmek için mi vermiş bunları? Ve li eclil bekayı, hayatı devam ettirmek. Kella sümme kella. Asla böyle bir düşünce doğru değil ve yine doğru değil. Yalan düşünüyorsun. İz çünkü levkâne bekâul hayati, hayatı devam ettirmek olsaydı, huvel maksude, ana maksat olsaydı, min kitabil hayati, hayat kitabının gayesi o olsaydı, lesare olurdu. Azhara, daha parlak, ve ebhere, daha güzel, ve enveru, lesare azharu ve ebheru ve enveru, yani en nurlu, en güzel, en zahir, delailil hikmeti vel inayeti vel intizami, yani hikmet, Allah'ın itinayla yaratışı ve intizam delilleri olurdu. Ve ademül abesiyeti, ve e, lüzumsuz yaratmayış olurdu. Bi icma'i bi icma'i şehadati nizamatil kainati.
Kainatın nizamlarının şahitliğinin ittifakıyla ne olurdu bunlar? E'cebe, en şaşılacak, ve agrebe, en garip, eşi benzeri olmayan, ve ensebe, en münasip, misalil abesiyeti vel israfi. Yani o zaman israf ve de lüzumsuzluğun en görülmez misali olacaktı. Sırf dünya için olsaydı. Çünkü bu kadar mükemmel şeyler bu kısa hayat için ise bu israftır. Sen meseleyi anladın mı? İsraftır bu. Ve başka e, ve ademil intizami ve ademil hikmeti. O zaman intizamsızlığın ve hikmetsizliğin sebebi olurdu. Heyecana geliyor. Kemitli şeceratin kecebelin. Dağ gibi olan bir ağacı düşün. Kemetheli şeceratin. Bir dağ gibi olan ağacı düşün. Leyse leha illa semeratun ferdetun kehardele. Sadece buğday tanesi kadar. Hardal var ya, hardal. Onun adı neydi? Unuttuk, baktık da. Buğday ama buğday da demek, fakat başka bir manası da var. Buğday tanesi kadar tek bir meyvesi olsa, dağ gibi bir ağacın. Allah Allah. Bel yerci'u ilel hayyi min semeratil hayati ve gayatiha. Ama e, hayatın meyveleri ve gayeleri hay olan bir zata dönse, bir miktarı dereceti malikiyetil hayyi lil hayati. Ama o diri olan şahsın, canlı olan şahsın e, hayatta durduğu sürece o kadar malikiyeti itibariyle ve tasarrufil hakiki fiha, onda tasarrufu kadar neticesi olsa. Burayı tam anlayamadım. Sümme sonra sairus semarati vel gayati, bütün diğer meyveler ve gayeler raciatun ilel muhyi, esas hayatı veren Celle Celaluhu'ya dönük olsa, bil mazhariyeti li tecelliyati esmaihi, isimlerine tecellilerine mazhar olmaları hasebiyle ve bi izhari elvani ve enva'i celevati rahmetihi fi cennetihi fil hayatil uhreviyyeti, ahiret hayatında da cennetinde rahmetinin cilvelerinin nevileri ve renklerini ortaya koyma noktasından muhyi olan Allah'a bütün meyveler ve gayeler netice olsa, elleti hiye semeratu büzuri hadihil hayati dünyeviyeti, işte bu dünya hayatının çekirdeklerinin meyveleri olan ahiretteki işte o meyveler ve renkler ve hakeza böyle olsa. Burada bir yanlışlık yaptık değil mi? Ama nerede yanlışlık yaptık? Baştan alalım.
Allah'ın diyor kudret-i ezeliyenin insanda ve bütün hayat sahiplerinde koyduğu bu cihazlar ve teçhizatlar, bunu koymasının sebebi hemen göçüp giden şu hayatın koruması için değil. Asla. Çünkü eğer hayattan ana maksat, hayat kitabı bu olsaydı o zaman hikmetin, inayetin, intizamın ve lüzumsuzluğun en büyük delilleri olan neyle? Kainattaki nizamların şehadetleriyle, onların ittifakıyla olan şeyler o zaman israfın ve lüzumsuzluğun en acip ve garip misalleri olurdu. İntizamsızlığın, hikmetin. Tıpkı şu ağaç gibi ki, bir dağ gibi olan bir ağaç. Onun sadece bir, yani buğday kadar bir tek meyvesi var. Düşün, bu lüzumsuz olmaz mı? İşte burada kesiyor. O beli anlamadığımız için anladık. Yani diyor ki dağ gibi olan ağacı düşün diyor. Eğer tek bir meyvesi var, sadece buğday tanesi kadar bir meyve. Tıpkı bunun gibi olurdu diyor, yukarıya anlatıyor. Yani eğer sadece bu konulan cihazlar ve yapılan tesisatlar sırf hayatı korumak için olsaydı, dağ gibi olan bir ağacın bir buğday tanesi kadar meyvesi olduğu hale benzerdi diyor. Bel, işte burada hayır öyle değil. Belki yerci'u ilel hayyi. Şimdi bu yukarıya yönelik. Biz sadece dağa baktık. Anlatabildim? Öyle değil. Belki o hayat ağacının, hayat kitabının neticeleri, hayat meyveleri ve gayeleri hay olan Allah'a dönüyor. Bir miktari dereceti malikiyetil hayyi lil hayati. O hayata, değil mi? Hay olan Allah'ın malikiyeti derecesi kadar ve hakiki onda tasarrufu kadar. Sonra neticede bütün kainattaki meyveler ve gayeler muhyi olan Allah'a dönüyor. Anlaşıldı mı şimdi? Mesela anlaşıldı. Evet, güzel. Bazen böyle oluyor. Ve kema, bunu tamamlayalım. Nasıl ki enne şahsel muvazzafe, bir şa- vazifeli şahıs ki lien yecüsse, yani yecüsse demek incelemek yani. Ha, lien yecüsse, evet yani. Yo yo yani dikkatle takip etmek demek. Cesse yecüssü. Ne demekmiş?
Etrafında dolanma.
İşte o işte yani. Dikkatle takip etmek. Ve yada'a üsbu'ahu. Hani biliyorsunuz büyük bir geminin kaptanı ne yapar? Devamlı o şeye bakar.
Yani orada geri giderse ona göre, ileri giderse ona göre, kaya gelirse ona göre, karaya gelirse ona göre. O. Yani devamlı dikkatle takip eder. Ve yada'a usbu'ahu indel lüzumi alel cihaza. Ve ihtiyaç duyduğunda cihazlara ne yapar? Parmağını basar. Öyle değil mi kaptan? Hı hı. Yani böyle bununla görevli bir kaptan düşün, şahıs düşün diyor. Elleti öyle cihazlar ki teteharraku biha es-sefinetul azimetu lis-sultan. Sultanın büyük gemisi o cihazlarla hareket ediyor. Yani demek ki böyle bir vazifeli olan bir şahıs la yerci'u ileyhi min fevaidis sefineti, onun geminin faydaları ona dönük değildir. Sadece illa bir miktari alakatihi ve hizmetihi. Sadece yaptığı hizmet ve ilgisi sebebiyle ona dönüktür. Bir, o da batmaz, o da gezer. İki, maaşını alır. Yoksa bütün geminin gayeleri ona yönelik değil. Yukarıda dedi ya, her hayyin malikiyeti itibariyle meyvelerden istifade eder. Yoksa asıl meyveler Allah'a, muhyiye dönüyor. La yerci'u ileyhi min fevaidis sefineti illa bimiktari alakati ve hizmeti. Ey minel ulufi vahiden. Yani geminin binlerce neticesinden, faydasından birisi ona yöneliktir. Öyle değil mi? Ha. Kezalik aynı şekilde derecetu tasarrufi külli hayyin fi sefineti vücudihi. Her hayat sahibinin vücut gemisindeki tasarrufunun derecesi de böyle. Anlaşıldı mı? Yani vücudumuz sadece bize fayda, esas olan Allah'a bakıyor. Bel hünake, belki burada yümkinu en yestehikke minel ulufi vahiden. Binlerce vücut gemisindeki faydalardan birinden istifade ediyor. Lakin la yestehikku bizzati hüna. Bizzat yani istihkak kesbetmiyor vücut gemisinin faydalarına. Min melayinil melayini, milyonlarcasından vahiden eydan. Sadece bir tanesinden. Hı. Evet. Burada kalsın. Cezakumullahu hayran kefira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Euzu billahi.